Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanı, bireysel ve toplumsal çatışmaları işleyen psikolojik bir aşk ve modernleşme romanıdır. Huzur romanı, modernleşme süresindeki Türkiye'de bireyin içsel çatışmalarını, arayışlarını ve toplumla olan ilişkisini anlatır. Roman, başkahraman Mümtaz'ın çocukluk yıllarından itibaren yaşadığı kişisel, entelektüel ve duygusal yolculuğu işler. Hikaye, Mümtaz'ın Nuran'a olan aşkı etrafında şekillenir. Ancak bu aşk, bireysel mutluluk ile toplumsal karmaşa arasındaki çatışmalarla gölgelenir. Tanpınar, bu süreçte Doğu-Batı, gelenek modernleşme ve birey toplum arasındaki gerilimleri edebi bir derinlikle işler. Roman, hem bireysel bir huzur arayışını hem de toplumsal huzursuzluklar karşısında insanın kendini konumlandırma çabasını konu alır. Özünde, değişen bir toplumda insanın ruhsal ve kültürel kimlik arayışını yansıtır. Siz bu kitabı okudunuz mu? Düşüncelerinizi yorumlara yazınız.